Evet arkadaşlar, bugün erkek arı larvalarıyla birlikte yaptığım fondan yaptığım keki vereceğim. Bunda polen yok. Sadece erkek arı larvası. Fondanla karışıp vermiştik. Yani pudra şekeriyle karıştırıp vermiştik. Ve bu iki çerçeve bölmeydi toplam. İçinde 4 çerçeve kadar bir arı olması lazım. Evet, bu taraftan yağmurda yüklenmiş geliyor şimşek çaka çaka. Evet, bakalım ne alemde. Arı biraz yayılmış arka taraflara doğru. Benim buna veriş şeklim aynı sonbaharda polen kekini, polen kıtlığı döneminde polen kekini verme şeklinde olacak. Yani el demiriyle birlikte çerçevelerin üzerine bırakacağım. Yağmur da başladı. Yağmur bitmeden, yağmur gelmeden bunu vermem lazım. Bu şekilde kapatıp diğerine geçiyorum. Böylece 5 gün boyunca içerideki tüm arılar bütün keklerden faydalanabilecekler. Evet, diğer kovanı da aynı şekilde koydum ve sonuncu kovanı da bayağı bir yağmur bastırdı. Sonuncu kovana da bu keki biraz daha ileriye alarak komple ortasından bir delik açıp olduğu gibi ters çevirip koyuyorum, arılar rahatlıkla alabilsinler diye ve bu şekilde kapatıyorum.